Cennetsel bir şarkının derin köklerinde koruyucu melekleriniz yükseliyor. Ve aşık iki kalbe tutku ve sevgiyi dökecek bir mesaj getiriyorlar. Sevgi dolu ve derin bir dönüşümün vaadi. Ve özel kişinizle birlikte romantik yolculuğunuzun manzarasını tanımlayacak bir aşk valsi daveti. Melekleriniz sevdiğiniz kişinin gözlerinde yeni bir parıltının oluşmaya başladığını söylüyor. Yoğun bir tutkuyla yanan ve patlayan bir alev. Sanki daha önce bilinmeyen duyguların derinliğini açığa çıkaran bir perde kalkmış gibi. Bu duygu değişiminin önünde ezici bir yoğunluk yatıyor. Bu sadece aşk hayatınızı değil, aynı zamanda ikinizin paylaştığı bu romantik bağlantıya dair kendi vizyonunuzu da yeniden tanımlayacaktır. Özel birinin gözlerine baktığınızda büyü ve sihirle dolu bir gelecek hayal edersiniz. Ve melekleriniz, fırtınalı anlarda bile ikinizi birleştiren sevgi bağının her zaman kopmaz ve tüm zorluklara karşı dayanıklı kalacağını garanti eder. Romantizmin melekleri, sevginizin ve bağlılığınızın her zaman ikinize de çalkantılı denizlerde rehberlik eden pusula olduğunu bilmenizi istiyor. Ve onları birbirlerinin hayatlarında benzersiz ve özel kılan bu romantik birlikteliği pekiştirdiler. Sevdiğiniz kişinin hayatındaki varlığınız, onun kalbini rahatlatan ve ruhunu saf bir mutluluk ritmine sokan yumuşak bir melodi gibidir. Ve her gülüşün bir öpücüktür, yıldızlara yazılmış, rüzgarda fısıldanan bir aşk şiiri gibi. Ve bunca zorluğun ortasında, kalpleri sonsuz bir kucaklaşmayla bir sevgi çemberi gibi iç içe geçmişti. Engellere meydan okuyan, kaderin en güçlü rüzgarlarına karşı her zaman direnecek bir aşk. Melekleriniz, düşüncelerinizde şüphe bulutlarının dolaştığı karanlık anlarda bile, parlayan bir fener gibi yükseldiğinizi ve özel kişiyi sevginizin sarsılmaz aleviyle aydınlattığınızı hatırlatır. Sevgi dolu ve sarsılmaz varlığınız, sizi sevenleri karşılayan, ruhunuzdaki tüm fırtınaları dindiren güvenli sığınaktır. Bir savaşçının gücü ve bir meleğin şefkatiyle bu iki tutkulu kalp, her zaman şüphe bulutlarına birlikte göğüs germiştir. Ve bu birlik her geçen gün daha da güçleniyor ve sonsuzluk boyunca yankılanan bir aşk senfonisi örüyor. Özel kişiniz gülüşünüze aşık.
Ve uzakta olduğunuzda hafızanız ruhunuzu sallayan yumuşak melodidir. Azapları dindiren ve seni mutluluğa yönlendiren. Sizinle birlikte geçirilen her an onun dünyasını canlı renklerle aydınlatıyor ve ona çiçek tarlasında dans ediyormuş gibi hissettiriyor. Koruyucu melekleriniz, siz ikiniz birlikte olduğunuzda zamanın akıp gittiğini gösteriyor. Ve seninle geçen her an sonsuz bir sevgidir. Kalbinizin her atışında daima yenilenen bir mutluluk vaadi. İkiniz birlikte her türlü fırtınadan daha güçlü, her türlü zorluktan daha dayanıklısınız. Kurduğunuz bu aşk yol gösterici bir yıldızdır. Onları harekete geçiren güç ve ruhlarını kucaklayan meleksi melodi. Sevdiğiniz kişi her zaman aradığı huzuru, güvenliği ve mutluluğu sizin kucağınızda buldu. Aşkına sahip olmak bir peri masalında yaşamak gibidir. Her gün sürprizlerle ve büyülü anlarla dolu yeni bir hikayenin yaşandığı yer. Sevdiğiniz kişi yanınızda sanki uçabiliyormuş ve hiçbir şey imkansız değilmiş gibi hisseder. Koruyucu melekleriniz, sevdiğiniz kişi için onun deneyimlemeyi hayal ettiği her şeyin temsili olduğunuzu bilmenizi ister. Onu tamamlayan ve gelişmesini sağlayan sevgi dolu bir ruh. Özel kişiniz sizi tüm yıldızların yüce gücüyle ve denizin yoğunluğuyla seviyor. Ve sen her zaman onun sonsuz aşkı olacaksın. Aranızdaki sevgi dolu bağ giderek daha güçlü hale geliyor. Ve ikinizi de şaşırtıcı bir güçle birbirine çeken çekiciliği açığa çıkarıyor.
Göksel evrenin ışıltılı enerjisi size ilahi yolunuzda rehberlik edecektir.
Ve bu meleksel enerji sizi bir seçime götürecektir. Bu romantik birlikteliğin geleceğini büyülü ve tamamen unutulmaz bir şekilde şekillendirecek. Ve bu aşk yolunda sevdiğiniz için romantik bir partnerden çok daha fazlası oldunuz. Onun için sen ilahi bir ilham kaynağısın. Ve sizinle birlikte hayattaki tüm zorluklarla ve engellerle yüzleşmeyi öğrendi. Melekler, bu sevgi ittifakının olağanüstü bir şekilde derinleştiğini ve şimdiye kadar bilinmeyen bir çekiciliği ortaya çıkardığını doğruluyor. Sevdiğiniz kişi her anını sizinle paylaşma zorunluluğu hissetmiştir. Birlikte öğrenmek, büyümek ve gelişmek, bu sevgi dolu yolculuğu daha da zenginleştiriyor. Meleklerinizden gelen bu mesaj, ikinizin de ruh amacınız ve ilahi yolunuzla tamamen uyumlu olduğunuzun açık bir işaretidir. Her dokunuşta, her bakışta bu ittifakın kutlu ve ebedi olduğuna dair bir kesinlik vardır. Ve göksel evrenin parlak ışığı altında, farkına bile varmadan, ilahi bir yolculuğa çıktınız.
Onları giderek daha da yakınlaştıran meleksel bir enerjinin rehberliğinde. Bu sevgi dolu bağlantıya inanıyorsanız, yorumlara yazın veya alın ve aşk arzunuzla güçlü bir bağ oluşturun.